Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir MMORPG oyunundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. MMORPG oyunu arkadaşlar, Kore tabanlı bir oyun. Zaten anime resimlerinden de görebileceksiniz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bu videoda anlatan hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını ve bu videoda anlatılan her şeyin arkadaşlar sadece ve sadece inceleme videosu olduğunu unutmayın arkadaşlar. Ben sizlere projeden bahsedeceğim. İster girmek isterseniz girebilirsiniz, girmek istemezseniz girmeyebilirsiniz arkadaşlar. Projemizin adı Extocium arkadaşlar. Extocium diye de biliriz bizim anlamımızda ama yani ne olarak okumak istiyorsanız arkadaşlar bunu hani okumasını, çünkü Korece yapılmış olduğu için dediğim gibi <clears throat> istediğiniz gibi okuyabilirsiniz. Çok önemli değil buralar. Şimdi arkadaşlar projenin öncelikle bir MMORPG oyunu ve Kore yapımı olduğunu unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar oyunu BlueStack yardımıyla oynayabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu benim karakterim. Zaten detaylı bilgileri vereceğim. Oyun arkadaşlar Auto Farm oyunu öncelikle, onu söyleyebilirim. Google Play Store'da var ve APK olarak var. Ben APK olarak indirdim. Bu arada arkadaşlar oyunumun referans kodunu aşağı koyacağım. Referans koduyla kayıt olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hatta hediye almak için belki de bir referans kodu da ayarlayabiliriz bunları da. Siz de girdiğinizde hediye alabilirsiniz. Oyun ücretsiz olarak oynanabiliyor ama ücretsiz olarak kazanç sağlamak çok mümkün değil gibi görünüyor. NFT'leri ucuz ama 20-30 dolar NFT bulup onlarla oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada oyun ile ilgili haberler olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz. Burada oyun ile ilgili bir video var arkadaşlar, hemen ona bir bakalım. 1,5 dakikalık 2022'de çıkmış bir oyun arkadaşlar, Play to Earn oyunu. 3-4 ay önce yaklaşık çıktı. Burada Auto Farm modu ve PvP modu olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz. Auto Farm arkadaşlar ilk level'larda buralarda farm yapıyorsunuz. Zaten biz de gidip farm yapacağız. Gerçek zamanlı combat olduğunu, burada Battle Arena'ya da girebileceğinizi ve buradan arkadaşlar satış yapıp veya alım yapıp aynı zamanda coin'e çevirebildiğinizi görüntülüyorsunuz. Burada hepsinden bahsetmiş. MetaMask bağlamanızı söylüyor. MetaMask'ı bağlamanızı da ben göstereceğim zaten. Ben BlueStack'ten bağladım. İstiyorsanız telefondan da bağlayabiliyorsunuz dostlar. Burada bundan bahsetmiş. Burada canavarları kesiyor gördüğünüz gibi. Portakal ağaçları, elma ağaçları ve arena VC'leri, boss savaşları gibi modlar da var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Burada boss kesiminde olduğunu görüyoruz. Her karakterimizin skill'leri oluyor. Her karakterin farklı farklı skill'leri oluyor. Buna göre yapabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz bir boss kesimi daha. Item upgrade'lerinden de burada bahsetmiş gördüğünüz üzere. Biz de hepsinden bahsedeceğiz zaten videoda. Burada kaç level map'i acaba? <laughs> Daha buralara gelmedim. Bu yüksek level map'i olabilir. Öldüğü zaman bir şey kullanıp tekrar aynı yerde doğabiliyorsunuz veya base'de doğabiliyorsunuz. Yeni silahlar craftlayabiliyorsunuz. Burada istedikleri itemleri topladığınız zaman yeni daha da güçlü silahlar lootladığınız zaman daha hızlı kesiyorsunuz zaten. Burada ve oyunda günlük oynama bir durability'niz oluyor ve Günlük oynadığınız zaman arkadaşlar o durability azalıyor. Burada oyuna katıl gibisinden. Burada arkadaşlar oyunun ne olduğundan, Game Guide'inden ve Story of Stories'inden bahsetmiş. Bunlar zaten bizi o kadar çok ilgilendiren şeyler değil arkadaşlar. Şimdi ben oyun moduna geçmek istiyorum. Oyunumuzda arkadaşlar oluşturduğumuzda böyle bir karakterize oyunu oluşturduğumuzda bizden MetaMask bağlamamızı istiyor. Ben MetaMask'ı nasıl bağladım? BlueStacks'ten arkadaşlar indirdim. Yeni bir cüzdan açtım ve MetaMask'ımı bağladım arkadaşlar. Burada MetaMask'ımın bağlı olduğunu görüntüleyebilirsiniz. Ve oyunun Binance Smart Chain ağında olduğunu unutmayın dostlar. Binance Smart Chain ağında MetaMask'ımızı bağlamayı unutmuyoruz. Bu çok kolaydı. Şimdi arkadaşlar bu karakter alma kısmından bahsetmek istiyorum. Karakter alma kısmı nasıl oluyor? Ondan da bahsedeyim ben sizlere. Karakter alma kısmı arkadaşlar burada şu gördüğünüz 3 noktaya tıkladığımız zaman burada arkadaşlar markette karakterler olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Buradan lowest price yaparsak en düşüğünün şu an 28 dolar olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Ve bunların level'ları var arkadaşlar. Level 1, level 1, level'a kadar kasmışlar. Ben level 1 karakter aldım. Burada arkadaşlar mesela Elena karakteri var. Elena karakterinin skill'lerini burada göstermiş. Burada her karakterin farklı skill'leri var. Benim karakterimde farklı skill'leri var arkadaşlar. Her karakterde olduğu gibi. Benim karakterin ismine de hemen bakalım. Aruru arkadaşlar. Mesela markete girdiğimizde benim karakterin nickine bakmak istiyorsak arkadaşlar burada Aruru seçmemiz lazım. Aruru'yu seçiyoruz. Aruru'yu seçmek böyle olmuyor. Yanlış seçtik. Mesela Aruru seçiyoruz arkadaşlar. Aratıyoruz. Burada Aruru mesela hiç olmadığını görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Aruru'yu satılığa hiç koymamışlar. Gördüğünüz gibi burada skill'lerle falan. Yani burada arkadaşlar filtre'larda da bakabiliyoruz. Karakterleri kasmaya başlayabiliyoruz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Burada hep diğer karakterler var. Silahları da buradan satın alabilir. Orb'ları da buradan satın alabilir veya satabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi oyunda nasıl bir kazanç elde edebiliyoruz? Bir NFT aldıktan sonra, NFT almadan da oynayabiliyorsunuz bu arada. NFT aldıktan sonra arkadaşlar karakterimizi kasılma bölgesine götürüyoruz. Bu arada oto modu var oyunun. Çok güzel bir mod. Şu kasılma bölgesine götürüyoruz arkadaşlar. Hemen götüreyim ben kasılma bölgesine. Greenfield dediğimiz alana götürüyoruz arkadaşlar. Ve Greenfield alanında arkadaşlar ne yapıyoruz? Canavarları kesiyoruz. Burada gördüğünüz canavarlar var. Canavarlar dediğimizde sincaplar. Ben C2'ye gireceğim arkadaşlar. C2 daha boş olacağını düşündüğüm için evet buraya girdim. Ve otomodu açıyorum arkadaşlar. Otomodda gördüğünüz gibi kendi kendine siz de oynayabilirsiniz. Kendi kendine skill atarak kesiyor. Ve çıkan goldları ve itemleri de yerden topluyor. Gördüğünüz gibi bir item çıktı. Gold çıktı. Bu gold da arkadaşlar oyunun coin'i. Şimdi bu gold'u da oyunun coin'ine çeviriyorsunuz sonrasında. Şu anlık kazanç çok fazla gibi durmuyor ama AFK olarak farmlıyor ve AFK olarak farmlarken de belli bir durability'miz var arkadaşlar. 100 durability'den bende 82 kalmış. Bayağı bir sürede oynadım. Anca 82'yi indirebilmişim arkadaşlar. Hani burada durability'yi de belli bir sınırda alanda oynayabiliyorsunuz günlük yani. Hani bütün gün 24 saat açamazsınız ama günlük atıyorum 4 saat 5 saat AFK bir şekilde kastırabiliyorsunuz. Ve karakterimiz level atlıyor. Şu an 3 level arkadaşlar. Biraz daha atlayacak. Level atladığı zaman karakterimizin silahına level atlatabiliyoruz. Ve silahı aynı zamanda arkadaşlar yükseltebiliyoruz. Şu an upgrade edemiyorum. Neden edemiyorum arkadaşlar? Hero'nun level'ı yetmiyor bu silahı upgrade etmek için.
Burada ise arkadaşlar Hero'muzun skill'lerini level atlatabiliyoruz, upgrade diyebiliyoruz ama bunun da level yetmiyor. Hero'nun 4 level olması lazım, 3 level ve belli bir materyaller istiyor. Zaten bu materyalleri biz elde ettik arkadaşlar. Burada craft bölümüne girerek arkadaşlar Wooden Sword'u craft edebiliyoruz. Wooden Sword için arkadaşlar 3 tane daha mesela walnut bulmamız lazım. Zaten bu sincaplardan çıkıyor. Ama bunu craft etmemiz için arkadaşlar bir tane Wooden Sword, para ve piece of copper bulmamız lazım ve aynı zamanda bunlardan istiyor arkadaşlar. Bunu da craft edebiliyoruz. Yani gittikçe sonra steel sword gibi malzemelere ihtiyacımız oluyor arkadaşlar. Gittikçe daha da fazla item craft edebiliyoruz. Veya arkadaşlar potion'da, scroll'da craft edebileceğiz yakın zamanda. Şu an potion craft edebiliyorum ama potum olduğu için potion craft etmeme gerek yok arkadaşlar. Burada craft mekaniği böyle ve antrenman yaparak arkadaşlar hem avcılığınızı geliştirebiliyorsunuz görev yaparak. Train atıyorsunuz, gördüğünüz gibi ben avcılığım çok fazla gelişti çünkü burada sürekli görev yaptıkça bize veriyor. Orb toplayabiliyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar toplamacılık gibi skilllerimizi de geliştirebiliyoruz. Etrafında gördüğümüz ağaçları vesaire toplayarak. Oyunda ayarlar kısmında arkadaşlar otopot kontrolü var. Ben %10'da kullan demiştim. %10'da potlarımı içiyor. Hem mavi potu hem mana potunu hem cam potunu içebiliyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Burada gördüğünüz gibi karakterleri keserek karakterlerden coin kazanabiliyor, item kazanabiliyor. Level atlamama çok az kaldı. Ben level atlamayı sizler gözünüz önünde göstermek istiyorum. Oto kasarken level'da atlayalım. Böyle oto kasmayla arkadaşlar gördüğünüz gibi level'da atladık. Şimdi level atladık. Ne yapacağız abi? Hemen karakterimize geldik. Skill'lerine geleceğiz karakterin. Upgrade edeceğiz. Gördüğünüz gibi upgrade başarılı. Altın istiyor. Burada bir upgrade daha edeceğiz. 15 fındık ve altın istiyor. Şimdi bir de silahımızı geliştirebiliyoruz arkadaşlar. Hemen silahımıza geldik. Bastık ve upgrade dedik. Silahımız da arkadaşlar artık daha fazla vurmaya başlıyor. Şu an hero level 5 olduğunda bir tane daha upgrade edebileceğiz. Şu an daha da güçlendik. Büyük ihtimal şu an bir skill'de tak bunları hemen teklemeye devam edeceğiz. Çok daha fazla ve canımız da artıyor arkadaşlar. Daha demin canımız toplam 10.000'de, şu an 12.000 13.000 civarı olmuştur gibi geliyor. Burada her şeyi upgrade edebiliyoruz veya oyun içi işte isterseniz otomat oynamayalım derseniz kendimiz hareket ederek de oynayabiliyoruz. Böyle gördüğünüz gibi kendimiz hareket edebiliyoruz. Ben şu anda kendim hareket ediyorum. Skill attım mesela, kendim kılıçla kesebilirim. Şöyle skill attım, hop bir daha kesebileceğim gibi arkadaşlar. Burada şimdi coin çıkartıyoruz oyunda. Coinleri de oyun coin'ine çevirme yöntemimiz var. Oyun coin'ini de hemen sizlere göstereyim. Burada arkadaşlar geldiğimiz zaman oyun coin'ini de şurada çevirme Banker'dan çevirebiliyoruz arkadaşlar. XTO swap coin'e veya coin'leri safe'te tut var veya XTO'lu coin'e yapabiliyoruz arkadaşlar. 632.000 coin 50 XTO ediyor. Ama ben daha oyunun başındayım. Daha bugün oynamaya başladım. O yüzden çok az coin kasabiliyorum. İlerleyen haritalarda, ilerleyen maplerde çok daha fazla Coin kasmamız mümkün arkadaşlar. Şu anlık bu map için ben daha bir level map'indeyim. İleriki 45 level map'lerinde falan Goblins Mine'larda çok daha fazla coin çıkartabiliyoruz tabii ki. Şu anlık coin kısmımız sınırlı. Evet arkadaşlar, şimdi biz bir white paper'dan veya bilgilerden bir şeyler bakalım arkadaşlar. Burada enerji sisteminden bahsetmiş. Oyunda enerji sistemimiz var demiştim. Durability anlamına geliyor. Durability'miz bittikçe arkadaşlar oynama süremiz kısıtlı. Yani günlük belli bir zaman oynayabiliriz ve bu XTO tokenin arzının daha da genişlemesine ve hemen de tüketilmesine, likitlerin hemen bitmesini sağlayacaktır. O yüzden bunu engellemek için böyle bir şey yapmışlar. Çok iyi olmuş bence. Burada enerji bir gün için sağlanan tüm enerji tüketildiğinde artık ögelerin düşmediği bir sistemdir. Yani bu da XTO dahil olmak üzere oyun içi ögelerin şişmesini engeller arkadaşlar. Burada XP kazandığında bir enerji kazanır. Yani belirli bir XP kazandığında seviyenizden daha düşük bir canavar avlarsanız canavarın seviye standartına göre enerji yönetilir. Veya daha yüksek bir seviye canavar kestiğinizde ona göre enerjiniz daha hızlı tüketir. Çünkü çok fazla X kazanırsınız gibi demiş burada. Kahraman seviyesi 1000 enerji tüketmek için 167 deneyim öncelikle. 3 de burada kahraman seviyesine göre de bu artmaktadır arkadaşlar. Burada enerji seviyesinden bahsetmiş. Oyunda enerji süresini yapmaları arkadaşlar çok önemli olmuş. Her gün sıfırlanmakta olduğundan da bahsetmiş arkadaşlar. Burada da Hero Guide'dan bahsetmiş. Hero'lardan bizim bahsetmiş arkadaşlar. Burada kahraman rehberinden bahsetmiş, kahraman kılavuzundan bahsetmiş ve kahramanların skill'lerinden. Benim Aruru bu karakterim ve skill'leri arkadaşlar, bu daha demin gördüğünüz skill, her karakterin farklı skill'leri var ve istatistiklere göre arkadaşlar bir kahraman NFT'si oluştururken minimum 15 maksimum 21 arasındaki SP rastgele 6 istatistik dağıtıyor. Benimki 15 arkadaşlar. Bu değerler arasındaki iki değerin önce 6 istatistiği eşit olarak dağılması, kalan değerlerinde rastgele dağıtılması kuraldır. Avlanma ve yoluyla X kazanırsanız seviye atladığınızda, her seviye atlayışınızda 1 puan kazanırsınız. Ve burada her kahramana ayrıntılı verebiliyoruz arkadaşlar. Bir kahramanın toplam 7 yeteneğinde olmasını bahsetmişler. Mesela benim karakterin yetenek listesi burada verilmiş. Hepsinin de yetenek listesini vermişler. Kafanıza göre karakter almak istiyorsanız bunlardan bir tanesi skill'lere bakarak alabilirsiniz arkadaşlar burada. Şimdi PK modundan bahsetmiş. Oyunda birbirimize saldırma PK modu var arkadaşlar. Burada ölüm cezası ve saldırma arkadaşlar. Şimdi bu demiş arkadaşlar. Kaynak tekeli için diğer kullanıcıyı öldürmek gibi iğrenç bir şey de yapabiliyor musunuz yani zaten. Avlanabilecek alanlarda. Ama diğer kullanıcıyı öldürürseniz PK skor biriktirirsiniz. PK puanınız arttıkça PK seviyeniz yükselir. PK leveliniz yüksekken başka bir kullanıcı sizi öldürürse büyük miktarda X ve envanterinizde öge kaybedebilirsiniz. Zamanında Metin 2'deki gibi, MMORPG'lerdeki gibi arkadaşlar. Aşağıda PK kurallarından bahsetmiş. Burada zaten Korece'de bir yazı var ama biz böyle arkadaşlar bazı safe bölgelerden olduğunu düşünüyoruz. PK seviyesinde item düşme şansında burada kaybetmenize anlatıyor arkadaşlar. Burada da bunlardan daha da detaylı bahsetmiş arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ve XTO coin'den de bahsetmiş arkadaşlar. XTO coin'in zaten normal swap'ından bahsettik sizlere. Buradan swaplayabiliyorsunuz ama bunun için öncelikle coin lazım. Yani daha fazla coin kasmamız lazım. Hani benim oyunun mantıklı bulduğum yanı AFK pasif gelir elde etmek isteyenler için güzel olmuş gibi. Sonra da karakterimizi level kasıp kasıp satabiliyoruz aldığımız karakteri. Bu güzel olmuş bence. Buradan arkadaşlar silahları da craftlayacağız veya geliştirebileceğiz itemlerimizi. Tabi ne kadar güçlü olursak o kadar hızlı kasılabiliriz. Güçlü olmanın da önemli alanları var. Bu arada arena modunda da savaşabileceğiz arkadaşlar. Arena modu da var ama şu anlık karakterim o kadar güçsüz ki hani arena modunda savaşacak <laughs> kadar gücü bulmuyorum kendimde, açıkçası söyleyeyim. Niye gidemiyorum ben Greenfield'a? Evet, bastım, şu an gittim arkadaşlar Greenfield'a. Burada karakterimizi tekrar otoya bırakabiliriz ve daha ileride daha farklı, daha güçlü canavarlar da var ama ben karakterimi bu tarafta otoya bırakmayı tercih ediyorum. Şimdi hemen burada mesela otoya bıraktığımız zaman karakterimiz işlerine daldı ve gördüğünüz oradaki skill'lerden atmaya başlıyor arkadaşlar hemen. Burada MetaMask bağlamayı da unutmamamız gerekiyor. Bu arada bir guild kurulacaksa guild de kurabiliriz. Ben aktif bir şekilde oynamayı, ya özellikle yayınlarda daha detaylı bakıp kazancı garanti, yani böyle garanti öğrenmek istiyorum. Şu anlık daha yeni başladığım için kazanç hakkında tam bilgim yok. Rüya hakkında tam bilgim yok. Bunları size de iletebilmek için yayında da daha detaylı oynayacağız ve Discord sunucumuzda odalarını oluşturacağız dostlarım. Bunları yapacağımızdan şüpheniz olmasın arkadaşlar. Videoda arkadaşlar anlatmak istediklerim bu kadar. Artık AFK farmı bırakabiliriz. Aha, adam benimle arena başlattı diyor. VC atmış adam bana. Kim lan bu? Arena başlıyor 9 dakikaya. Aa evet. Ama şu anlık arena için güçsüz arkadaşlar. Arena modunda da oynayabiliyorsunuz isterseniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ama şu anlık arena için güçlü değiliz. Onu da güçlendiğimiz zaman arena moduna da bakacağız. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kanala abone olup bildirim tümünü açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Bay bay.